Bu zamanı geçirdim. Bir durun da şu kapı çalıyor gençler. Şu kapıyı açıp geliyorum. Dur babacığım, geliyorum.
Arık ince geçilmiyor, arık ince.
Heh, nerede kalmıştı? <laughs> Allah'ım ya. Babam tam komedi ya. Şimdi neyse. Boş verelim bu şeyleri de. Gelelim bu ay ne yapacağız? Son 30 gün ne yapacağız? Son 30 gün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün planımı değiştirdim abi. Bundan sonra saatlik çalışacağım. Nur ne olur. Saatlik çalışmayı düşünüyorum. Yani ne biliyor musun? Günü saatlere ayırdım. Hangi saat aralığında ne kadar, ne dersi çalışacağım? Mesela sabah 4.35 ile öğlen 9.45 arası AYT matematik. 9.45 10.15 arası kahvaltı. 10-15 arası kahvaltı. 9.45 10-15 arası kahvaltı. 10-15 12 arası geometri. 12 ile 2 arası TYT matematik denemesi. Sonra 2-2-15 arası molam var. 2-2-15 arasından sonra 3'e kadar TYT dil bilgisi çalışma tekrar var. 3'ten 5'e kadar edebiyat. Aynen. 3'ten 5'e kadar edebiyat. 5'ten 5.15'e kadar molam var. Ondan sonra 5.15'ten 7.30'a kadar AYT matematik denemem var. 7.30'dan 8.30'a günlük dinlenmem ve
Bağlama, ne şarabına
günlük dinlenmem
ah güzelim.
ve yemek saatim. Sonra 9.30 8.30 9.30 arası tarih. 9.30 gece 12 arası da TYT fen çalışacağız. Bu kadar. Toplam bilmiyorum kaç saatlik bir çalışma. Yani bana saat sormayın sakın eğer bunu izlerseniz falan. Benim için çünkü çalışmanın sınırı yok. Saatte saymam böyle şeylerden. Çok çalıştık çok ama kazanamayacağız mı, kazanacağız mı? Hiçbiri belli değil. Şimdi millet diyecek ki bu kadar çalışmaya çok iyi olmalısın. Ama değilim. Az önce bak gel. Bak umutsuz arkadaşlara söylüyorum. 3D TYT matematik denemesi 7. deneme. 15 doğru, 3 yanlış. Çok da sağlam, çok da zor bir denemeydi. Ama sınavda böyle olacağını düşünüyor muyum? Yok. Sonra 3D'nin ilk denemesi 35'e 0. Bak. Anlatabiliyor muyum?
Nete bağlamayın. Nete bağlamayın. Nete bağlayacak bir şey yok. Bunu kendime de söylüyorum. Demek ki şimdi 15'e 0 ya oradan. Şimdi oradan 5-6 soru daha çözdüm. Demek ki öğrenecek çok fazla şey var orada. Benim için. Çünkü öğrenecek çok fazla şey var. Bak yeni eksikler gördüm. Ya. İyi de konuştum 15 dakika. Vallahi 15, 16, 17. İyi gidiyor. Bunu şimdi birazdan YouTube'a direkt sallayacağım. Sonra ne yapacağım biliyor musunuz? AYT matematik denememe geçeceğim. Sonra yemek molamız, tarihimiz, edebiyatımız. Yok, edebiyatı yaptık. TYT fen falan çalışacağız. Falan filan böyle. Evet gençler, bugünkü konuşma molamda da bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.